Kurşun. Duvarda.
Biliyorum. Beni buraya Şatabdi hakkında konuşmak için çağırdın değil mi? İtiraf et.
Evet. Yengemle konuşup düğün sonrası töreni için hazırlıklara başlamak lazım. O kız bu evin gelini.
Parvati, sen aklını mı kaçırdın?
Abla söylesene, sen onu neden sevmiyorsun?
Çünkü önce kocamla evlenmeye kalktı.
Ama sizin evli olduğunuzdan hiç haberi yoktu, öyle değil mi?
Nasıl bu kadar aptal olabildim ben? Eğer kurşunu bulurlarsa bütün foyam ortaya çıkar.
Olaylara bir de onun açısından bak. Asıl evlenmek istediği adam çoktan evli çıktı. Sonra onun kardeşiyle zorla evlendirildi. Bütün bunlarda o kızın suçu ne? Ben sadece şunu diyorum. Shantanu sen... Ne oldu, bir şey mi istedin?
Hayır Bayan Parvati, öylesine geçiyordum.
Sana inanamıyorum Parvati. Ne yani, sen Şatabdi'den mi yanasın?
Abla senden öğrendiğim bir şey varsa o da böyle durumlarda kimsenin tarafında olmamak.
Benim yaptığımı bana yapıyorsun yani, öyle mi? Anlaşıldı. Peki tamam, seni dinleyeceğim. Annemle de konuşurum.
Hadi gel, mutfağa inme zamanı. Shantanu? Shantanu? Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Arama. Odayı arıyordum. Bütün sırlarınızı dökeceğim.
Efendim?
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Aslında sizi arıyordum efendim. Yarınki ayinle ilgili bir şeyler soracaktım. Ben erkeğim ve sanırım bu durumda evde...
İyi de ben odamda değildim ki. Neden buradasın?
Aslında şu çerçeve biraz yamuk gibi geldi. Bakıp gerekirse düzelteyim dedim. Bu konularda biraz takıntılıyımdır da ben. Özür dilerim.
Bir dakika. Aslında doğru, erkekler törene katılamıyor. Ama sonuçta sen beni korumak için buradasın. Yarın katılabilirsin.
<sighs> Teşekkür ederim.
O kurşunu bir şekilde oradan mutlaka almalıyım. Neyse. Şükürler olsun ki ona söylediklerime inandı. Gerçekten onu böyle kolay kandırabileceğimi hiç ummazdım. Belki de ailenin güvenini kazanmak için onu kullanırım.
Paro!
Bırak beni!
Bırak onu! Bırak onu pislik!
Bırak!
Shanthanu! Paro!
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।